Evet arkadaşlar, yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben ne yapıyorum? Hazırladım ilacımı. Zepselerimi ilaçlıyorum. Evet. Bu şekilde ilaçlayacağım onları şimdi. Çünkü hala bitleri var. İlaçlıyorum onları ki şu yağmurlarla birlikte birazcık geçsin. Şu aldığım şu fısfıs da <clears throat> bozuk çıktı herhalde derisi. Güzel ilaçlamıyor şansıma. Başka da yapmak istemedim. Şöyle birazcık ilaçlayayım onu da. İlaçlanmış olsunlar. Geçinin şey bitleri geçsin ha. Geldim buraya gel. Yine bitleri var. O kadar da yağmur yağıyor ki yine. Ama yapacak bir şey yok. Bu ara e, Kemalciğimle de konuştum. Çok iyiymiş. Çok asılmış. Yerleşti. Askere gitti, yerleşti. Konuşuyoruz onunla. Güzel. Herhangi bir sorun şu an yok. Öyle dedi bana, bilmiyorum. Artık <laughs> her şey çok güzel dedi anne. Çok güzel dedi. Ben bu ara ilaçlamaya çalışıyorum. Şuraya bakar mısınız ya? Şuraya yine bitçikleri ölsün. Şişenin dibinde de azıcık var ya. Bozuk da çıktı şansıma ya. Fıslatmıyor yoksa. Fıslatsa şeyden doğru baktım da Akçabat'ın ötesine doğru bir yağmur kaptırdı geliyor. Şöyle dedim yine on dakika bir ilaçlı ilaçlı dursunlar. Bu ara bakar mısınız şunlara? Görüyor musunuz? Ne kadar güzel değil mi? Heh. Ben de ilaçlamaya çalışıyorum. Şansıma.
Yine yağacak şimdi. O ses de ne ya? Bak şimdi geliyor herhalde, esmeye başladı. Burayı yıkayacaktım ama artık yıkayamayacağım herhalde. Şöyle ilaçlama işini halledeyim dedim. Bakın şöyle geriden bakın. Siz tam göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Orası beyaz, yağmur kaptırdı. Geliyor. Allah'ım. Bakayım şunlara yine. Bitli bitli. Bitli bitli. Azıcık yağmur başlıyor ya. Birazcık bitleri böyle zehirlensin. Yıkayacak onu yağmur ama şöyle yıkayana kadar birazcık bitlerini kaybetsin. Sonra bir döktü ki yağmur şu an. Islanıyorum yani o şekilde. Aa, ben kaçma zamanım geldi. Evet, ben kaçayım artık. Çok fena. Biz bu yağmur işinden kurtulamayacağız. Evet. Biz yağmurlardan kurtulamayacağız. Ben de bu ara diğer işlerimi halledeyim. Evet arkadaşlar, üstte e, bitkilerime biraz iç, ilaçlama yaptım. Sebzelerime geldim ve çocuklar acıktık dediler. Dedim ne yapsam onlara, ne etsem ve makarnalarım vardı, lazanyalarım bu şekilde. Haşlayacağım onları, bir tepsi lazanya yapayım. Çocuklar da yesin, farklı bir şey olsun dedim. Ve ben onları pişirmeye aldım. E, suyumu haşlamaya koydum. Makarna tarzı olduğu için onlar haşlanıyorlar. E, bir yerden de kıymamı kavurmak için iki tane soğan doğradım. Suyumu da haşlamaya bıraktım ve biraz bekleme yapacağız ne yazık ki. Az sonra görüşürüz. Evet, suyumuz güzel haşlandı. Bu da burada soğanımız. Domates doğradım ona. O da güzel gene birazcık pişsinler. Kıymasını koyacağım. Ve ben bu arada şu lazanyalarımızı şöyle makarna şeklinde yine suyumuzun içine. Kız büyük müsün sen? Gir oraya. Şöyle birazcık haşlayacağım onları.
Evet. Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Beş tane daha atacağım ona. İki sefer haşlama yapsam olur mu? Fazlaydı da suyu. Evet. Bunlar haşlansınlar. Yapracıkları. Evet. Bunlar biraz haşlansınlar. Bunu da bir diğer sosta haşlarım. Yapışma olmasın diye. Evet. Evet. Şimdi domatesimizi görüyorsunuz. Evet. Güzel yine soğanımızı pişirdik. Çocuklar soğanı ağızlarında hissetmesin diye biraz fazla pişirdim. Soğan çok yemiyorlar. Bunun yüzden ben de biraz fazla pişiriyorum. Edinin de pişince tamam. Hiç karışır gider, hiç anlamazlar. Evet, şöyle birazcık salça koyalım ona. Birazcık da bakın karabiber de atayım ona. Karabiber de seviyoruz. Evet, güzelce karıştıralım onu. Böyle makarnamız da, evet, lazanyalarımız da pişiyor şu an. Pişsinler. Güzel. Böyle güzelce iç malzemesini hazırlayalım. Bu şekilde hepsini koyuyorum. Güzelce kavrulsun. Tuzumuzu ilave edelim. Şöyle tuzu az olmasın. Şimdi bir çalkalayalım.
Evet, güzel gene bunu güzel bir kavuralım. Böyle gene. Soğanını normalde eti koyup soğanını üzerine de koyduk mu daha da güzel olur. Ama benim çocuklarım biraz soğandan kaçınıyor. Dişlerine vurdu mu istemiyorlar yemek. Ondan dolayı soğanını güzel bir öldürdüm. Biraz da edinle bir şey. Çocuklar olunca küçük yergen soğan seçmesinler diye çocukların ağız tadına göre yapıyorum şu an. Tabii daha farklı yapanlar da var. Bol bol soğan da kullananlar var ama herkes evdeki çoluğuna çocuğuna göre yapıyor. Bakın burada da güzel gene makarnalarımızda haşlanma yapıyorlar. Şöyle güzel karıştırayım onları da yapışma yapmasınlar. Şöyle. Ben biraz fazla pişiriyorum onları. Güzel pişsinler, sonra çiğ kalmasın. Çiğ kaldı mı olmaz. Evet. Güzel bir şimdi kavurmayı aldık. Şimdi bu kavrulana kadar, bu da pişene kadar buna birazcık su da dökeceğim az sonra. Dökerken gösteririm. Azıcık kavrulsun. Azıcık şu pembeliği gitsin etine kavrularak. Ondan sonra azıcık su da koyacağım buna. Azıcık suyla da pişer. Ondan sonra tamam olur. Pişsin bunlar önce. Bari dökmeyelim. Çolbazlık yapmayalım değil mi? Evet. Evet. Azıcık şimdi suyunu döküyorum. Suyuyla güzel bir eti pişsin. Evet. Gördüğünüz gibi ben güzel yine lazanyalarımızı haşladım ve kıymamızı kavurdum. Tamam oldu şimdi. Ve şimdi altını kapatıyorum ve sırada beşamel sosunu da yapıp geri dönüyorum. Evet, e, beşamel sosumuz için iki yemek kaşığı tereyağımızı koyduk ve İçine görüyorsunuz bir bardak un. Güzel gene kavuruyorum onu, unumuzu bu şekilde. Evet. Güzel kavurup bunu bu şekilde un kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Şimdi telefonumu elimden bırakayım çünkü e, tencerem, tenceremi tutmam lazım tavamı. Tutamıyorum böyle hem telefonla hem şeyle. Size az sonra geri dönüyorum. Evet, beşamel sosumuzu güzel gene yapıyoruz. Ocağımın pis olmasına aldanmayın. Daha silme yapmadım onu. Anca yemeklerimi pişirdim. Güzel bir sileceğim ocağımı. Şu an unun kokusunu alana kadar, gidene kadar güzel gene unu yakıyorum. Biraz unumuz pişme yapsın, değil mi? Görüyorsunuz. Evet. Şimdi bir bardak sütümü döküp hızlıca karıştırıyorum. Bir bardak daha dökeceğim. Evet, görüyorsunuz katılıyor. Şimdi altını kısıp güzel gene topaklanmadan güzel güzel sütünü yavaş yavaş ekleyeceğim ona. Yavaş yavaş ekliyorum. Süt kararını o zaman daha güzel ayarlıyorum. Sütünün kararını, kıvamını ayarlamak için. Şöyle bir tane daha dökeyim sütümüzden. Evet.
Bütün çırpıcaklarımın tepesi çıktı. Hepsi öyle. dört beş tane var. Hepsi çıktı. Ama hep yenileyeceğim onları. Şu an idarelik kullanıyorum. Evet, kıyma içimizi de hazırladım orada. Lazanyalarımızı da hazırladım. Şunu sosunu da yapınca tamam. Güzel yine fırına vermeye. Şu kıymalarımız azıcık bir şey dursun orada yine. Açtım altını. Evet. Sosumuzu güzel gene kararladık. Güzel gene pişti. Gördüğünüz gibi şimdi tuzunu koyacağım. Tuzunu vurayım ben şimdi. Ben şimdi el kararı ayarla hep vurduğum için. Şimdi bir kaşık da karabiber atayım onu. Bir kaşık da olmasın, bu kadar olsun. Bakalım. Tadını bakacağım. Ondan sonra azıcık daha ekleme yapabilirim. Görüyorsunuz. Evet. Sosumuz çok güzel oldu. Tam kararında oldu. Tamam, alıyoruz onu. Evet. Şöyle bir kapımız var artık. Şöyle. Bu, bunu hep doldururum Emine. Şöyle ince gene olur. Şöyle azıcık altına serelim. Evet. Beşamel sosumuzdan da dökelim. Şöyle kepçeyle değil de şeyle döksem daha iyi. Kaşıkla.
Şimdi şöyle biraz fazla fazla harcadığım lazanyalarımızı güzel yine üzerine serelim. Biraz fazla haşladım onları güzel pişsinler diye. Bu şekilde. Hı. Hı. Güzel yine. Şöyle çevireyim. Tırtıllarımız yıkıldı, görüyor musunuz makarnamızda? Ben her zaman az fazla haşlıyorum ki biraz e, peynirini eritene kadar sadece haşlamış oluyor. Hı? Görüyorsunuz. Kaç kat yaptım yeter.
İki saatim. Benim saatim daha.
Evet. Güzel yine. Hı. Evet. Şimdi güzel gene bundan yine bu şekilde üzerine serelim böyle. Görüyorsunuz. Hı. Evet. Son yapraklarımızı da güzel bir serelim.
Evet. Şimdi üzerine güzel gene kaşarlarımızı ayarlayalım. Evet, güzel gene kaç kat oldu burada? dört kat oldu. dört beş kat oldu orada. Güzel gene rendelediğimiz kaşarlarımızın üzerine serpiyoruz. Evet, güzel gene. Evet. Bu şekilde güzel gene lazanyalarımızı hazırladık ve fırınımızın gözüne sürmeye hazır bir şekilde önceden ısıttığımız fırınımızın içine güzel gene veriyoruz. Evet. Evet, artık pişince görüşürüz. Evet, yemeğimiz pişti ve hazır bir şekilde asırı çocuklara dilip vereceğim. Bu videomda bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.